Merhaba arkadaşlar, Mutfak Şahane kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hazır yufkadan harika bir börek tarifim var. İlk olarak ben patateslerimi haşladım arkadaşlar. Üzerine kavurmuş olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Daha sonra baharatlarımı da ekleyip güzelce karıştırıyorum. Böreğimizin iç harcı hazır arkadaşlar. Şimdi sosunu yapmaya geçelim. Sosum için 1 çay bardağı sıvı yağım var. 1 çay bardağı sütüm var arkadaşlar. Yarım çay bardağı suyum var. 2 tane yumurtamın bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Sosum hazır arkadaşlar. Şimdi yufkalarımı serip üzerine süreceğim. Toplamda 3 yufka kullanacağım arkadaşlar. Şimdi yapmış olduğum sosumu 3 yufkama da yetecek şekilde sürüyorum. Bir fırça yardımıyla her yerine eşit şekilde yayıyorum. Sosumu sürdüm arkadaşlar. Şimdi ikinci yufkamı da üzerine yerleştiriyorum. Yine buna da sosumu sürüyorum. Son yufkamı da yerleştiriyorum arkadaşlar. Yine sosumu sürüyorum. Yapmış olduğum iç harcımı eşit şekilde her yerine yayıyorum. Daha sonra yufkamı yarıya kadar katlıyorum. Aynı şekilde diğer tarafı da katlıyorum. Daha sonra ortadan ikiye kesiyorum.
Kestiğim yufkamı üçgen biçiminde kesiyorum arkadaşlar. Daha sonra fırın tepsime yerleştiriyorum. Üzerine yumurta sarımı sürüyorum arkadaşlar. 180-190 derecelik fırında alt üst ayarda pişiriyorum. Böreğimiz fırından çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim altını da. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun. Kanalıma destek için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.